Herkese merhabalar değerli uygulamaakademisi.com takipçileri. Arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlerle NVDA'da Add-on Packer eklentisini inceleyeceğiz. Eklentiyi incelemeden önce şunu söylemek istiyorum. Bu eklentinin bir isteği üzerine çekiyorum. Telegram grubumuzdan gelen isteği üzerine. Uygulamaakademisi.com Telegram grubumuz. Eğer hala grubumuzda değilsinizse grubumuza katılabilirsiniz. Eklenti ne işe yarıyor? Diyelim biri sizden eklentiler istedi. Birkaç tane eklenti istedi. Ama siz bir eklenti şeklinde istiyorsunuz o arkadaşa göndermek bunu. Diyelim Vocalizer sesleri, işte sistem tepsisi eklentisi ya da bir başka eklentiler, Unigram Plus eklentisi. Hepsini toplu şekilde ama bir dosya şeklinde atmak istiyorsunuz. Tabii bunu zip de yapıp atabilirsiniz. Tek tek arkadaş kurur ama istiyorsunuz ki bir eklenti şekilde hepsi kurulsun. Ve tümünü seçebildiğimiz gibi tek tek de seçebiliriz. Sadece istediğimiz eklentileri o pakete ekleyebiliriz. Eklenti İngilizce ama çok basit bir eklenti. Videomuza geçmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum. Bizi Spotify, Apple Podcast, Google Podcast platformlarından takip etmeyi unutmayın. Kanalımıza abone değilsinizse kanalımıza abone olun. Ve herkesten önce haberdar olmak için videolarımızdan bildirimlerini açın. Hazırsanız videomuza geçelim.
www.uygulamaakademisi.com.
Şimdi arkadaşlar
Folder view liste. Neyman 1/30.
girelim. Ben bu eklentiyi kurdum. Yani eklenti kurulum basit. Her zaman gibi enter basıyoruz, kuruyoruz. O yüzden onu göstermeyeceğim. Girelim NVDA menüsüne. NVDA N açıyorum.
NVDA menü.
NVDA yani insert N tuşuyla.
Tercihler alt menü. Araçlar alt menü.
Araçlara girelim.
Log dosyasını göster. Konuşma görüntüleyici.
Yön tuşlarla bakalım neler var.
Braille görüntü. Python konsolu. Eklentileri yönet. Taşınabilir kopya olur. Com kayıt tamir aracını çalı. Pluginleri yeniden yükle. Yandex çeviri ayarları. Uzak bağlantı alt menü. Now alt menü. İfadeler alt menü. Manifestler için tarih. Captcha Solver alt menü. Eklenti güncelleme kontrolü. Add-on Packer.
Add-on Packer. Açalım.
Add-on Packer iletişim kutusu. List of add-ons. Liste. Acapela TTS Voices for NVDA Engine onay kutusu işaretli değil.
Gördüğünüz gibi onay kutusu işareti değil. Bakalım tablo nelerimiz var.
Select all düğmesi.
Select all, yani hepsini seç.
Deselect all düğmesi.
Bu da işaretlediğimiz tüm seçenekleri kaldırır.
Destination Directory, yazı alanı salt okunur çok satırlı boş.
Burada metin alanı var. Burada bir şey yapmamıza gerek yok. Tabla seçtiğimizde hangi klasörü oluştursun NVDA eklentisini, o zaman burada göreceğiz konumunu.
Select Directory düğmesi.
Buradan seçebiliriz hangi klasöre gitsin oluşturduğumuz eklenti.
Generate Add-ons düğmesi.
Ve Generate Add-on, yani eklenti oluştur şeklinde çevirelim şimdi biz bunu. Şimdi arkadaşlar
Close düğmesi.
ve close var, yani çıkış.
List of Add-ons.
Birkaç tane eklenti seçelim.
Add-on Packer, eklenti güncelleyici onay kutu.
Hatta birkaç değil de ben böyle yapayım.
Select all düğmesi.
Select all basalım boşlukla.
Aralık, basılı. List of Add, Close düğmesi. List of Add-ons, liste. Acapela TTS Voices for NVDA Engines onay kutusu işaretli.
Gördüğünüz gibi işaretli.
Add-on Packer onay kutusu işaretli. Eklenti güncelleyici onay kutusu işaretli.
Sona basacağım.
Zpano onay kutusu işaretli.
Gördüğünüz gibi bu eklenti bile yani işaretli. Yani tümünü işaretledik. Ama ben tümünü şimdi istemiyorum çünkü bayağı zaman alır.
Select all düğmesi. Deselect all düğmesi.
Bunu kaldıralım.
Aralık, basılı. List of Add-ons, liste. Acapela TTS Voices for NVDA Engines onay kutusu işaretli değil.
Gördüğünüz gibi artık işaretli diye tüm seçenekleri kaldırdık. Şimdi arkadaşlar boşlukla ben birkaç tane eklenti seçeceğim.
Add-on Packer, Acapela TTS Voice, Add-on Packer onay kutusu işaretli değil. Aralık, işaretli.
Mesela bu eklentiyi seçtim.
Eklenti güncel, Accessibility, eklenti gün, aralık, işaretli.
Bunu da seçtik.
Accessibility, Application, Bluetooth Audio, Japt, Bluetooth, Application Dictionary onay kutusu işaretli değil. Aralık, işaretli.
Application Dictionary'de seçtik.
Bluetooth, Japt, Solver onay kutu, Saat onay kutusu işaret, Cloud Vision onay kutusu, Joplin, Lin, Cri onay, Dual Voice, Eloquence Synthesis, ifadeler onay kutusu iş, aralık, işaret, Lang Repo, Mark Lohan Frevo onay, MP3 Direct Cut onay, aralık, işaretli, Now onay kutusu iş, aralık, işaretli.
İfadeleri seçtim. Bunları da seçtim. Şimdi klasör seçmemiz gerekiyor.
Select all, Deselect all düğüm, Destination Directory, yazı alanı salt okunur çok sat, Select Directory düğmesi.
Select Directory seçelim boşlukla.
Aralık, basılı, Select Directory, ile, öğe görünüm, Vocalizer Express V2 Embed Compact Ses, öğe görünümü liste, Dolar in Reagent seçili değil.
Şimdi arkadaşlar eğer ben sadece yerel disk C'yi seçersem, yerel disk C diskinde yani ana diskte kaydetmek mümkün olmayacak. Bu yönetici olarak çalışmadığı için galiba NVDA. Yani böyle bir sorun her zaman oluyor başka bir uygulamalarda da. Yani bu eklentinin sorunu değil. O yüzden
1. ADB, ADB'yi, BAT, CHP, Enter.
bir klasör oluşturayım ben burada şimdi.
Yeni klasör yazı alanı yeni, tümü, boş.
Yazalım buraya eklentiler.
E, K, L, E, N, T, eklent, kesme işaret, kesme işi, L, E, R, eklentiler.
Yani eklenti.
Oluşturduk.
Eklentiler.
Girelim eklentilere.
Öğe görünümü liste. Üst bilgili. Klasör. Yazı alanı ek. Klasör seç düğmesi. Aralık.
Seçelim.
Add-on packer iletişim kutusu. Select Directory düğmesi.
Seçtik.
Generate Add-ons düğmesi.
Şimdi de Generate Add-ons'a basacağız.
Aralık. Generating Add-ons iletişim kutusu. Please wait. Information iletişim kutusu.
Bekleyin diyor.
All add-ons are already generated. Tamam düğmesi.
Oluşturduk.
Masaüstü liste. Name.
Ve Enter'a bastık. Bu ekran kapandı. Arkadaşlar bu oluşturduğumuz eklentilerin sayısı ve boyutu az olduğu için böyle hızlı oldu. Tabii ki diyelim Vocalizer'ın premium sesini oluşturursunuz 304 MB'lık. O zaman tabii ki biraz geç olacak. Ben bu eklentiyi artık denemeyeceğim kurmayı burada. Çünkü normal şekilde diğer eklentileri kaldırmam lazım. Arkadaşlar son olarak şunu göstermek istiyorum. Bu eklentiyi kısa yolda da açabiliriz. Bunun için girelim NVDA'nın menüsüne.
NVDA menü. Tercihler alt çıkış. Tercihler alt ayarlar.
Tercihler.
Konuşma söz noktalama girdi hareketleri.
Oradan girdi hareketlerine girelim.
Girdi hareketleri iletişim.
Girdik burada. Şimdi A'ya basalım.
A. Araçlar kapalı 2 bölü A. Add-on packer kapalı 1 bölü 33 S.
Add-on Packer'ı bulduk.
Açık. 1 öge.
Açalım bunu sağ tuşuyla.
Seviye 1 Show the plugin packer window 1 bölü 1.
Burada İngilizce ama eklentinin penceresini göster gibi galiba çevriliyor bu. Tab yapalım.
Ekle düğmesi.
Ekle.
Aralık. Basılı. Geçersiz. Ağaç görünümü. Seviye 2 girdi hareketini girin. 1 bölü 1.
Ben NVDA Alt A'ya basacağım ama siz tabii ki başka bir kısa yolda seçebilirsiniz. Bunda sorun yok.
Bağlam menü.
Burada menü çıktı.
NVDA alt A, dizüstü klavye. NVDA alt A, klavye, tüm düzenler.
Tüm düzenler bir de var.
NVDA alt A, dizüstü klavye. NVDA alt A, klavye, tüm düzenler.
Ben tüm düzenleri seçeceğim.
Girdi hareketleri iletişim kutusu. Ağaç görünümü. N, kaldır düğmesi.
Şimdi
Fabrika ayarlarına sıfırla düğmesi. Kaldır, ağaç görünümü. NVDA alt A, kaldır düğmesi. Fabrika ayar, tamam düğmesi. Masaüstü liste.
tamam bastık.
Name.
Ve basalım bu kısa yolumuza, görelim ne olacak.
Add-on packer iletişim kutusu. List of add-ons, liste.
Gördüğünüz gibi Add-on Packer'ın ekranı açıldı. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı ve Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Bizi Telegram'da uygulamaakademisi.com yazarak bulabilirsiniz veya videonun açıklama bölümündeki linkten her zaman grubumuza katılabilirsiniz. Ve bizimle iletişime geçmek için neyman@uygulamaakademisi.com adresine veya bilgi@uygulamaakademisi.com adresine de yazabilirsiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere.